MasterChef'te ilk dörde giren üçüncü isim bakın kim oldu? Şeflerin öve öve bitiremediği o tabak kime ait? MasterChef'te üçüncü kaşık geldi. Bakın kaşığı hangi yarışmacı aldı? Hepsi ve daha fazlası da videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gerçekten artık iyice sonlara doğru geldik. Ve bugün MasterChef'te tarihi bir rekor kırıldı. Mehmet Şef bile şöyle bir şey itiraf etti. Bugüne kadar MasterChef sunuyorum. Hiçbir zaman yapılan her üründen memnun olduğum olmamıştı. Fakat bugün üçünüzün yaptığı şey de harikaydı. Ve gerçekten bugün hepinizden memnun oldum ve çok fazla gurur duydum. Sizleri gerçekten canı gönülden alkışlıyorum diyerek yarışmacıları onur etti. Bugün sekizler dokuzlar havalarda uçuştu. Gerçekten MasterChef'in bu sezona damgasını vuran bir gündü. Beyza'nın tatlısı da çok iyiydi. Fakat puan farkından dolayı arayı kapatamadı. Ama Kerem ve Eda gerçekten bugün zirve için birbirleriyle yarıştılar ve kıran kırana bir mücadele gerçekleşti. Ve bunun sonucunda birisi kaşık aldı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te kaşık alarak MasterChef'in tarihi rekor puanını geçerek ilk dörde giren üçüncü ismi öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.